Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda jojoba yağının faydalarından bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olabilirsiniz. Jojoba yağının faydaları nedir? Nasıl kullanılır? Jojoba yağı, bir çalı tarzı bir bitki olan Simmondsia chinensis bitkisinden elde edilir. Doğal yetişme alanı Orta Amerika ile Güney Arizona ve Kaliforniya'dır. Çok eski dönemlerden bu yana sağlık faydaları elde etmek için kullanıldığı bilinir. Jojoba yağı saç bakımında kullanılabildiği gibi aynı zamanda jojoba yağı kirpik ve genel vücut bakımında da tercih edilebilir. Bu etkili yağ, diğer bitki bazlı yağlar ile birleştirildiğinde uzun raf ömrü sunar ve yüksek sıcaklıklara karşı direnç oluşturur. Jojoba yağı nedir? Jojoba yağı, soğuk sıkım tekniği ile bitkinin tohumlarından elde edilen, A, B1, B2 ve E vitaminleri ile miristik asit içeriği ile hafif yeşilimsi bir tona sahip ve kendine has aroması olan yağdır. Jojoba yağı ne işe yarar? En önemlisi de yapısında seramid bulunur. Seramid, cildi koruyan, çevreden gelen zararlı maddelerin cilde nüfuz etmesini önleyen bir lipid türü olarak bilinir. Önemli bileşenler bakımından yoğun olan jojoba yağı, cilt, saç ve genel vücut bakımının önemli malzemeleri arasında yer alır. Mum, kozmetik ürünleri ve sabun yapımında sıklıkla tercih edilir. Cilt, saç ve vücut bakımında kullanabilirsiniz. En dikkat çeken özelliği ise cildin sebum miktarını dengelemesi, cildi nemlendirmesi, gözenekleri sıkılaştırması ve saçların daha parlak ve sağlıklı olmasını mümkün hale getirmesidir. Ayrıca jojoba yağı sivilceleri tedavi etmek, cilt kuruluğunu gidermek için de doğal bir çözüm yolu olarak öne çıkar. Makyaj temizleyici şeklinde de kullanabilirsiniz. Jojoba yağı neye iyi gelir? Jojoba yağını cilt bakımında rahatlıkla kullanmak söz konusu. Cildinde akne ve sivilce problemi olanlar, aşırı yağlanma sorununu kontrol altına almak isteyenler, cildi kuru olanlar, saçlarının daha parlak ve bakımlı görünmesini isteyenler jojoba yağından faydalanabilir. Ayrıca ciltte oluşan çatlaklar konusunda etkilidir. Dolayısıyla jojoba yağının hamileler tarafından da kullanımı yaygındır. Jojoba yağı göz çevresine sürülür mü sorusuna evet yanıtı verilebilir. Özellikle göz etrafında oluşan kırışıklıkları ve şişkinlikleri yok etme özelliğine sahiptir. Fakat düzenli kullanım bu aşamada çok önemli. Jojoba yağı nasıl tüketilir? Jojoba yağının tüketimiyle ilgili herhangi bir kesin tarif ya da yöntem yoktur. Diyetlerde etkili olması ve besin değerinin yüksekliği nedeniyle diğer yağlarla karıştırabilirsiniz. Ancak daha çok yalnızca cilt ve saç bakımında kullanılması önerilir. Jojoba yağı ne kadar tüketilmelidir? Jojoba yağı, cilt ve saçtaki estetik ve sağlık sorunlarını gidermek amacıyla tercih edilir.
Bu bitkisel yağın gıda olarak tüketimi konusunda herhangi bir tavsiye bulunmaz. Bu nedenle daha çok cilde tatbik etmelisiniz. Jojoba yağı faydaları nelerdir? Jojoba yağı genel anlamda şu yararları sağlar. Cildin sebum üretiminin dengelenmesine katkı sağlar. Sivilce ve akne problemine karşı cildi destekler. Yaraların daha hızlı iyileşmesine katkı sağlar. Saç derisi sağlığını teşvik eder. Kepek problemi sorununun çözümüne destek verir. Ciltteki çatlak görünümünün azalmasına katkı sunar. Makyaj temizleyici olarak kullanılabilir. Saçların hızlı uzamasına yardımcı olur. Cildin daha parlak ve canlı görünmesini destekler. Cildi nemlendirir. Kırışıklıkları hafifletme özelliğine sahiptir. Düzenli kullanımda cilt gözeneklerinin sıkılaşmasına destek verir. Jojoba yağı saça faydaları. Jojoba yağı saç bakımının vazgeçilmez bileşenlerinden biridir. Bu yağın saça etkileri ise şu şekilde listelenebilir. Saçların uzamasına destek olur. Kepek oluşumunun engellenmesine katkı verir. Yeni saçların çıkmasını kolaylaştırır. Yıpranmış saçların güçlenmesine yardım eder. Saçların daha sağlıklı görünmesine yardımcı olur. Kuru ve mat saçları besler. Saçların daha parlak, yumuşak ve canlı olmasına yardım eder. Jojoba yağı cilde faydaları. Jojoba yağının cilt üzerindeki etkileri şunlardır. Hassas ve alerjik ciltlerin bakımını nazik şekilde yerine getirir. Barındırdığı A, D, E vitaminleriyle cildi derinlemesine besler. Cildin çok daha iyi nefes almasına yardım eder. Cildin nem dengesini teşvik eder. Cildi tıkamaz. Cildi yağlandırmadan bakım desteği verir. Cildin sebum üretimini dengelenmesini destekler. Cildin daha parlak ve yumuşak görünmesini sağlar. Cildin derinlerine nüfuz ederek güçlenmesine imkan tanır. Cildin elastikiyetinin artmasına yardım eder. Kırışıklıklarla mücadele eder. Jojoba yağı zararları. Jojoba yağının ciltte herhangi bir zarara yol açtığı söylenemez. Fakat aşırı hassas ciltlerde kızarıklık, kaşıntı ya da tahrişe yol açabilir. Alerjik reaksiyon için öncelikle kolun iç kısmında belirli bir noktaya sürebilir, cilt tepkisini görebilirsiniz. Ek olarak, bebek ve çocuklarda jojoba yağının kullanımı tavsiye edilmez. Jojoba yağı hakkında sıkça sorulan sorular. Jojoba yağı tüylenme yapar mı? Jojoba yağı tüylenme sorununa katkıda bulunmaz. Bu sebeple de tüy alımından sonra cilt bakımı yapmak isteyenler jojoba yağı kullanabilirler. Jojoba yağı yüze sürülür mü? Jojoba yağı yüze sürülebilir. Hem tek başına hem de diğer bitkisel yağlarla birlikte cilt bakımında tercih edilebilir. Jojoba yağı gözenek sıkılaştırır mı? Yapısında bulunan özel bileşenler nedeniyle gözenekleri sıkılaştırma kabiliyetine sahiptir. Jojoba yağı hangi cilt tipine uygun? Jojoba yağı tüm cilt tipleri için uygundur. Fakat aşırı hassas cildi olanlar, jojoba yağını kullanmadan önce bir hekime danışmalılar.